Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eğitim hedeflerinin sınıflanması ve belirtge tablosunu oluşturmayı, tasarlamayı anlatacağım. Eğitim hedefleri deyince aklımıza daha önce de derste bahsettiğim Bloom taksonomisi gelecek. Fakat buna ek olarak farklı taksonomilerden de bahsedeceğim. Şimdi eğitimde benim bireye kazandırmak istediğim bir takım hedefler var. Bunları birey gözünden düşündüğümüzde aslında bireyin edinmesini istediğim davranışlar. Fakat her davranış aynı düzeyde değil. Yani şöyle düşünün, ölçmenin tanımını yapmakla geçerlilik kanıtlama yolları arasındaki ilişkileri incelemek farklı davranışlar. Tabii ki ölçmenin tanımını yapmak daha kolay ya da bir ölçme türlerini söylemek daha kolay ama bir ölçme aracını geçerlilik, güvenilirlik bakımından analiz etmek daha zor bir davranış. O yüzden her ders kapsamında davranışlar belli bir hiyerarşiye göre sınıflanıyor. Bunların da çeşitli ilkeleri var. Bunu öğretim ilke yöntem dersinde görmüşsünüzdür zaten. Öğrenme nasıl gerçekleşir? Basitten karmaşa. Yani önce basit işlemler, ardından karmaşık. Önce kolay, sonra zor. Peki basitle karmaşık, daha doğrusu basitle kolay, karmaşıkla zor aynı şey mi? Aynı değil. Nasıl değil? Basit demek tek bir bileşenden oluşan demek. Mesela toplama işlemi basit bir işlemdir ama bölme işlemi karmaşık bir işlemdir. Neden? İçinde çarpma da yer alır, çıkarma da yer alır ama toplama tek başına toplamadır. Çıkarma da aynı şekilde. Kolay bir toplama işlemi dört artı iki oldukça kolay bir toplama işlemidir. Bakın hem basit hem kolay ama size zor bir toplama işlemi de sorabilirim. bir milyon sekiz yüz altı bin yüz elli altı ile bir milyon iki yüz elli altı bin dört yüz elli ikiyi toplayın dediğimde kafadan hesap makinesi kullanmadan zor bir işlem olacaktır. İşte gördüğünüz gibi basit bir işlem kolay da olabilir, zor da olabilir. Aynı şekilde karmaşık bir işlem. dört bölü iki bölme işlemi karmaşıktır ama bu kolay bir işlemdir. Zor olması için yine dört basamaklı iki sayıyı kafadan birbirine bölün dersem ya da bin sekiz yüz elli ikiyi elli yediye bölün desem zor olabilecektir. O yüzden basit demek tek bir bileşenden oluşan demek. Karmaşıksa birden çok bileşeni barındıran demek. Bir diğer öğrenme ilkesi somuttan soyutadır. Birey önce somut nitelikleri öğrenir, dokunabildiği, görebildiği, hissedebildiği, beş duyusuyla algılayabildiği, ardından soyuta geçer. İlkokuldaki, ortaokuldaki derslerinizin büyük çoğunluğunda elmalarla, tavuk bacaklarıyla işlem yapardınız. Böyle düşünün. Ne zaman X Y'ye geçtiniz? Artık ortaokulun sonlarına doğru yedi ve sekizinci sınıfta Piaget'in Bilişsel gelişim kuramında da birey ilkokulun sonlarına doğru soyut düşünme yetisini kazanır. Yani öğrenme psikolojisinin temel ilkelerine göre de bu doğrulanmıştır. Birey önce somut şeyleri öğrenir. En önemli ilişkilerden biri ön koşul olma ilişkilerine bağlı. Bazı davranışlar ön koşuldur. Biraz önce verdiğimiz örnekten devam edecek olursak bireyin bölme işlemini öğrenebilmesi için çıkarma işlemini yapabilmesi ya da çarpma işlemini yapabilmesi ön koşuldur. Yani bir şeyin gerçekleşmesi başka şeylerin önce olmasını gerektiriyorsa hazır bulunuşluk diyeceğiz biz buna. Ama hazır bulunuşun içinde duyuşsal öğeler de var. Buna ön koşul olma ilişkisi diyoruz. Yani bazı durumlar için özellikle Türkçe gibi, yani dil becerileri gibi, matematik gibi, yine fen gibi bazı dersler sarmal ilerler arkadaşlar. Yani ön koşul olma ilişkisini temel alarak ilerler. Birçok disiplinde de bu vardır. Ön koşul davranışları öğrenilmeden yeni davranışlar kazanılmaz. Bir diğer ilkemiz yakından uzağa ilkesi. Birey önce kendi etrafını anlamlandırır. Yeni doğmuş bir çocuğu düşünün. Önce dünya kavramını anlamaz. Hatta bunu çok çok sonra anlayacak. Önce onun için ilk yanında olan annesi. Annesinden sonra babası, sonra diğer ebeveynler. Aynı şekilde hayat bilgisi dersinde ilk işlediğiniz derslerden biri evinizdir, ailenizdir, ardından mahalleniz, sonra iliniz, ilçeniz, bölgeniz, Türkiye ve dünya. Yani birey aynı nasıl somuttan soyuta gidiyorsa algılaması da önce yakından gitgide uzağa doğru gider. Ve son olarak parçadan bütüne doğru, yani en dar kapsamlıdan en geniş kapsamlı öğrenmeye doğru gider. İşte bu davranışların genel olarak sınıflandırılması. Bir de biz eğitim, eğitimsel hedefleri sınıflandırıyoruz. Bu Bloom'un bin dokuz yüz elli altı yılında Taxonomy of Education ismiyle bastığı kitapta ilk defa eğitim hedeflerinin aşamalı sınıflandırıldığını göstermiştir. O yüzden Bloom eğitim anlamında, eğitim bilimlerinde çok çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü bu aşamalı sınıflamayı ilk defa öneren kişi Bloom. İlk olarak eğitim hedeflerini üçe ayırmış. Bilişsel, duyusal ve psikomotor alan olarak. Bilişsel alan insanın beynindeki öğrenme süreçleriyle ilgili. Mesela benim şu an bu dersi size anlatmam bir bilişsel davranış kazandırma çabamdır. Okuldaki öğrenmelerinizin büyük çoğunluğu bilişsel alana hizmet eder. Bir de duyusal alan var. Duyusal alan aslında insan öğrenmesi üstünde en fazla etkili olan tutumlarınızın gelişmesi, duygularınızın gelişmesi. Mesela bir dersi seviyorsanız ona daha fazla çalışırsınız. Ama duyusal alandaki davranışları gerçekleştirmek bilişsele göre daha uzun sürer, daha zor ve daha karmaşıktır.
Psikomotor alan ise beden ve kas koordinasyonunu birlikte gerektiren, biliş ve kas koordinasyonunu birlikte gerektiren davranışlar. Beden eğitimi dersindeki becerileriniz ya da dans etme beceriniz gibi daha karmaşık bir alandır. Yetenek gerektirir çoğu zaman. Araba kullanmak bir psikomotor alandır. Ölçme dersini takip etmek, vizeden seksen beş almak bilişsel alan davranışıdır. Okula karşı olumlu tutuma sahip olmak ya da bir takımı sonuna kadar desteklemek, Fenerbahçe'nin taraftarı olmak bir duyuşsal alan davranışıdır. Çok iyi dans edebilmek, bir spor dalında çok iyi olmak, bir enstrümanı çok iyi çalmak da psikomotor alandır. Aslında her üç alanda birbiriyle etkileşim halindedir. Ama çoğu zaman biri diğerine göre daha baskın olur davranışlarda. Bilişsel alan bizim eğitimde genel olarak hedeflerimizin çoğu, yani yüzde doksana yakını bilişsel alandaki davranışlardır. Tabii ders bazında da bu değişiklik gösterecek. Şimdi Bloom'un taksonomisine tekrar döndüğümüzde bakın bilgi, kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme altı basamağı görüyoruz. Bunlar hiyerarşik ilerler. Yani bireyin önce bilgi düzeyindeki davranışı elde etmesi gerekir. Sonra kavrama, ardından uygulama, analiz, sentez ve değerlendirme. Şurada bu uyarıyı yapmam lazım. Bu Bloom'un ilk taksonomisi. Yani bin dokuz yüz elli altı yılında gerçekleştirdiği, önerdiği taksonomi. iki binli yılların başında da Bloom'un öğrencileri tarafından taksonomiye gelen eleştiriler göz önünde bulundurularak taksonomide bir takım değişikliklere gidildi. Ne yapıldı mesela? Sentez davranışı değerlendirmenin sonuna alındı. Yani sentez en üst davranış oldu. Ardından daha önce taksonomide olmayan bilgi birikimi boyutu eklendi. Bilgi de kendi içinde dört kategoriye ayrıldı. Olgusal bilgi, kavramsal bilgi, işlemsel bilgi ve üst bilişsel bilgi olmak üzere temel bir takım değişiklikler yapıldı ama yine altı hiyerarşide. Yani eleştirilere yanıt vermek ve değişen eğitim paradigmalarına taksonomiyi uydurmak amaçlı çeşitli değişiklikler yapıldı ama genel çerçeve aynı. Bakın ve hiyerarşik ilerler, bu çok önemli. Ne demek hiyerarşik? Alt düzeydeki bir davranış kazanılmadan üst düzeydeki davranışa geçilemez. Bilgi, eski adıyla bilgi, yeni adıyla hatırlama arkadaşlar. Revize edilmiş taksonomide hatırlama diye geçiyor. Zaten davranış da bu. Hatırlama, verileni olduğu gibi isteme. Atatürk'ün doğduğu tarih, meclisin açıldığı tarih gibi, Türklerin Anadolu'ya gelişi. Bu herhangi bir bilgiyi, bakın buradaki en önemli şey birey kendinden hiçbir şey katmaz arkadaşlar bu basamakta. Var olanı olduğu gibi ifade eder. Atatürk nerede doğdu? Atatürk Selanik'te doğdu. Atatürk ne zaman doğdu? bin sekiz yüz seksen bir yılında. Benim dersimden örnek verecek olursam güvenilirlik en az kaç olmalı? Nokta yetmiş olmalı. Aksi durumda hata çok olur gibi. Yani kendinizden hiçbir şey katmıyorsunuz. Hiçbir yorum yapmıyorsunuz. O yüzden hatırlama davranışını pekiştirir. Eskiden çok sayıda bu e, Bu davranışa yönelik soru yazıları da artık biz yeni eğitim paradigmalarıyla, yapılandırmacılıkla, yeni eğitim felsefeleriyle bilgi düzeyinde çok soru sormak istemiyoruz. Çünkü ezbere yönlendiriyor bireyi ve ezberde bildiğiniz gibi kısa süreli öğrenmeyi tetikliyor. Yani birey ezberliyor ve işi bittikten sonra unutuyor. Tabii ki bazı bilgileri bileceğiz ezbere ama bunu ne kadar az da tutarsak o kadar iyi. O yüzden şu uyarıyı yapayım. Hazırladığınız sınavlarda bilgi düzeyinde az soru olsun. üç soru, beş soru, daha fazla değil. otuz soruluk bir sınav hazırlıyorsanız en fazla beş tanesi bilgi düzeyinde olsun. Onlar da temel kritik sorular. Ardından diğer sorular hep kavrama, uygulama diye gitsin. Zaten şunu da belirteyim. Bilgi, kavrama ve uygulama, bunlara alt düzey düşünsel beceriler ya da bilişsel beceriler diyoruz. Ve insanların yüzde yetmişten fazlası bunları yapabilir zaten. Asıl üst düzey olanlar analiz, sentez ve değerlendirme. Bunlara da üst düzey düşünme becerileri diyoruz ve biz artık bireylerde bu becerilerin gelişmesini istiyoruz. Şimdi bilgi dedik, ezberden söyleme aslında hiçbir şey katmadan. Kavramada bunun bir tık üstüne çıkıyorum, açıklama yapıyor. Birey artık kendi cümleleriyle ifade ediyor. Var olan olduğu gibi değil de mesela geçerliği tanımlayınız dediğimde bana eğer kitap tanımını yaparsanız bilgi. Ama kendi cümleleriyle bana geçerliğinin neden önemli olduğunu anlatın dersem işte o zaman açıklama. Açıklama, kavrama. Kavramanın yeni adı da açıklama zaten. Açıklama, ifade etme ya da anlama diye de geçer. Farkları anlama, kendi cümleleriyle. Bakın burada kendi cümleleriyle altını çiziyorum. Yeniden düzenleme. Bu nasıl bir şey? Size grafik halinde verilen bir veriyi sözel paragraf haline dönüştürürsünüz ya da tam tersi paragraf halinde olanı grafiğe dönüştürürsünüz. İlkokulda matematik problemlerinden hatırlayın. Öğretmeniniz çoğu zaman verilenler, istenenler şeklinde yazmanızı isterdi. Yani bilgiyi yeniden düzenlemenizi isterdi. Özetleme. Tabii ki kendi cümleleriyle olursa tekrar altını çiziyorum. Örnek verme, kavramanın en önemli göstergesidir. Tahmin etme, e, kafadan atıp uydurma değil, burada yordama dediğimiz tahmin. Yani elimdeki verilere dayanarak geleceğe yönelik çıkarımda bulunma ve yorumlama. Bunlar kavrama basamağı. Bakın artık bilginin bir tık üstündeyim. Birey kendi cümleleriyle söylüyor. Uygulamada ise eski bildiklerini yeni bir problem durumuna entegre etme. Yani siz derste bir işçi problemi çözdünüz. İşte diyelim ki dört işçi bir işi on iki günde yaptı. Aynısını iki işçi kaç günde yapar dediniz. Eğer sınavda gelip bunu tekrar aynı bu şekilde sorarsanız bu bilgi düzeyinde olur. Ne yapacaksınız? Yeni bir problem yaratacaksınız. Bu kez altı işçi bir işi beş günde yapacak. on iki işçi bu işi kaç günde yapacak gibi. Yani birey öğrendiği bir bilgiyi yeni bir problem durumunda kullanacak. Çok önemli. İsterseniz sentez düzeyinde bir soru alın ama kitaptan aynen alıyorsanız yine bilgiyi ölçersiniz. Çünkü bireyin sınava genel olarak hazırlanma materyali kitaptır.
Kitaptan aynı soruları aldıysanız bireylerin büyük çoğunluğu da çalışırken bunu görmüş olabileceği için e, soru ister analiz ister değerlendirme hatta sentez düzeyinde olsun kitaptan aldığınız için ne yazık ki bilgi basamağını ölçer. O yüzden aynen alınan soruları kullanmamaya özen gösterelim. Kavramada bildiği şeyi açıklıyordu. Uygulamada ise bildiğini gösteriyor bakın. Bakın analizde ise artık şuradayım. Öğelerini ayırıyorum. Cümleyi öğelerine ayırıyorum. İlişkileri tahmin ediyorum. Neden sonuç ilişkisi çıkarıyorum gibi. Ya da etkileyen, etkilenen hangisi? Bir bütünü anlamlı parçalarına ayırıyorum. Mesela bir romanın girişini, e, top noktasını, climax dediğimiz olayların düğümlendiği yeri ve sonucu bulabiliyorum. Bunlar ilişkili mi, ilişkisiz mi çözebiliyorum. Tümden gelim, tüme varım gibi düşünsel ilişki, yani analitik düşünme, parçalara bölebiliyorum ilişkili bir şekilde. Değerlendirme adı üstünde değerlendirme. Ölçmede ne demiştik? Bir ölçüte göre değer biçme. Aynı şekilde bir ölçüt var elinizde, bir ölçüt takımınız var. Yargıya varıyorsunuz. Bunlar iç ve dış ölçütler olabilir. Mesela ben size bir ölçme aracı versem bunun güvenirliğini ve geçerliğini inceleyiniz desem bakarsınız işte geçerlikten hangi kanıtlar toplanmış, yeterli mi değil mi? Güvenirlikten hangi kanıtlar toplanmış, yeterli mi değil mi? Sonunda bir karara varırsınız. Ya da bir romanı dönem özelliklerine göre incelersiniz. Buna değerlendirme diyoruz arkadaşlar. Bakın bu yeni taksonomiye göre, eski taksonomide değerlendirme son basamaktı. Sentez beşinci basamaktı. Şimdi ise sentez yeni adı yaratma. İçerikleri değişmedi, o yüzden aynı şeyler diye söylüyorum. İşte burada yeni ve özgün bir ürün tasarlıyorsunuz. Bir probleme birey çözüm buluyor. Mesela çevre kirliliğine birey çözüm buluyor. Şimdi düşünün ki koronavirüsüne birileri aşı buluyor. İşte biz buna sentez diyoruz. Bakın ne kadar zor bir davranış. Var olanları inceleyeceksiniz. Onlarda eksik olan ne? Sizin yapacağınız ürün buna ne katacak? Yeni ve özgün olması çok önemli. Başka bir yerden kopya edilmiş bir şey sentez olmaz. Ancak uygulama olur arkadaşlar. Sentez bireye özgü yeni bir ürün tasarımı. O yüzden bakın değerlendirmeye kadar olan davranışları biz çoktan seçmeli sorularda ölçebileceğiz. Ama sentez için bireye bir açık uçlu soru vermelisiniz ya da bir proje performans görev vermelisiniz. Çünkü var olanın içinden seçemeyecek, yeniden üretecek. En önemli davranış. İşte bakın eski taksonomi aynı bu şekildeydi. Şimdi sentezle değerlendirme yer değiştirdi. Bilgi yeni adıyla hatırlama, bilimsel yöntemin tanımını söyleme. Bakın ezbere söyleme, bilme, tanıma, fark etme. Aşağıdakilerden hangisi güvenirlik belirleme yollarından biri değildir diye bir soru sorsam bu bilgi düzeyinde bir davranış. Hangisinin olmadığını fark ediyor. Kavramada ise bilgiyi kendine mal etme. Artık özümseme bilgiyi, çevirme. Ne dedim? Bir grafiği alır, alır sözel biçimde ifade eder. Başka örnekleri açıklama. Bilimsel yöntemin önemini açıklayabilme. Uygulamada yeni bir problem çözme.
Bakın yeni çözüm üretme değil, yeni çözüm üretme sentez. Burada yeni bir problem çözme, çözüme ulaşma, işlem yapma, hesap yapma ya da durumu uyarlama. Bilimsel yöntemi kullanarak bir ödev hazırlama. Ödevin konusunu öğretmeni verdiğini düşünün. Analizde bütünü parçalara ayırıyoruz, ilişkileri buluyoruz, benzerlik farklılıklarını ortaya koyuyoruz. Bilimsel yöntemin diğer yöntemlerden farkı nedir diye sorsam size, işte bilimsel yöntemin spekülasyondan farkı şudur ya da felsefeden farkı şudur gibi belirtmeniz. Ben yine değerlendirmeyi önce söyleyeceğim. İç ve eleştirme, yargılama, takdir etme, sonuç çıkarma, özetleme. Yani elinizde bir sanat eseri var. Bunu dönemin şartlarına göre inceliyorsunuz ve acaba uygun mu, değil mi, hangi akıma göre yapılmış, akımın niteliklerini yansıtıyor mu gibi bir karara veriyor, varıyorsunuz. Yapılan bilimsel araştırmalardaki bilimsel yöntem hatalarını eleştirebilme budur. Sentez ise yeni bir yaklaşım getirme, yeni bir bilimsel araştırma yapma, belirli kurallara göre öğeleri birleştirme, yeni bir bütün oluşturma, özgün bir fikir üretme, kendine özgü, özgün altını çiziyorum, bireye özgü, daha önce yapılmamış, yapılanlardan farklı bir ürün ortaya koyma. Bilişsel davranışlar bu kadar. Eğitimde bunu en fazla kullandığımız taksonomi bu. Tekrar söylüyorum, şu eski halim, bilginin yerinde hatırlama var. Kavrama, anlama diye geçiyor. Uygulama yine uygulama. Analiz çözümleme olarak geçiyor. Değerlendirme yine değerlendirme. Sentez ise yaratma basamağı olarak geçiyor arkadaşlar. Duyusalı bir diğer e, videoda anlatmayı uygun görüyorum ve bilişseli burada bitiriyorum.